Yangın. Yazan Mehmet Seyda. Seslendiren Ayşegül Devrim.
Kırmızı üzerine beyaz harflerle yangın yazılı iki kovayı örten bir tahtaya oturtulmuştu kadın. Bel bel bakınıp duruyordu. Karşıdaki kapı açıldıkça aralığından masada bir şeyler yazıp çiziktiren, eli kalem tutar jandarma onbaşısını görüyor ama onunla da pek ilgilenmiyordu. Onu yol kenarında ağlar inler bulup da karakola getiren jandarma, "Ağacık otur bekle şorada" diyeli beri tahtaya çökmüş beklemekteydi. Neyi beklediğini de akıl edip sormamıştı daha. Öğle zamanı jandarmalar aşağıda karavana yemeğe indiler. Biri bir tas çorba bir kaşıkla çeyrek ekmek getirdi. Yer min diye sordu. Fadime kafasıyla yemem dedi. El sürmedi çorbaya. Çünkü açlık duymuyordu. Onbaşı az ilerideki evine gitti yemeğe. Öğle zamanı geldi geçti. Hala bekliyordu. Sonra işte kapının ışıklı çerçevesinde elleri yüzleri çaputlara sarılı iki gölgeydi beliren. Yanlarında iki jandarma. Varıp yaklaştılar. Jandarmanın biri bu mu diye sorunca ikisi bir ağızdan bu dediler ve doğruca onbaşının odasına daldılar. Fadime onları yüzlerinden değil de yarım yamalak seslerinden tanır gibi olmuştu. İrkildi bir. Derken neye uğradığına şaşırmışçasına gözlerini o kapıya dikerek huzursuz kıpırdanmalara başladı. Arada bir buduna bir bıçak saplanıyor, acıyla doğrulmak zorunda kalıyordu sanki. Arası biraz geçti geçmedi, onu da içeriye, odaya aldılar. Sorgusu sırasında bu sorgu suallerden hiçbir şey anlamıyora benziyordu. Allah, ya Rabbi çok şükür, ireziller gibi rastgele, bağlantısız sözler gevelemekteydi. Karakol ağzından doğru dürüst laf alabilmek için saatlerce uğraştı onunla. Sonunda yine de dişe dokunur sağlam bir tutanak düzenlendi denemez. Yorgun düşen onbaşı, bağlayın ellerini şunun, atın nezarete deyince, kadın bunu hiç üstüne alınmadı. Bağlanan bileklerine şaşkın şaşkın baktı durdu. Daha her şey anlamsızdı onun için. Yerli yerine oturmuş değildi. Elleri yüzleri yanmış iki yaralıya da onlar sanki birer hortlakmış gibi ürkerek uzaktan göz atıyordu.
Behey kas kafalı demek zorunda kaldı onbaşı. Anlamayacak ne var ki? Samanlığı tutuşturup sen bunları yakmak istemişsin, canlarını zor kurtarmışlar. İkisi de şimdi şikayetçi senden. Jandarmanın biri, bu iş mahkemede biter bacım dedi ona. Yürü bakayım İnci, postamız gelsin şehre gideceksin. Fadime yine pek bir şey anlamadı. Ama söz dinledi ve düştü jandarmanın önüne. Geride kalan kız, vah anam vah diye ovunup duruyordu. Ovunmasına ovunuyor, gel gelelim Fadime ile göz göze gelmekten öldüm Allah çekiniyordu. Yanındaki yaralı erkek, kız ne anasıymış, kız sen hala korkuyorsun ondan he mi dedi. Onbaşı, korkmaz mı dedi. Yengesi ya, kendine analık etmiş, bakmış, büyütmüş, korkmaz mı? Sıcaktan alev sarısı bir renk bağlayan gökyüzü, toprağa sanki bir fırın kapağı gibi devrilmişti. Yalnız yukarıda, ta tepede belli belirsiz bir mavilik halindeydi. Vış, bu ne böyle? Uçan kuşlar havada kebap olacak diye söylenen Fadime, evin avlusunun yanındaki büyük çınar ağaçlarının gölgesi altında odun yarıyordu. Güçlü kollarının indirdiği her balta kocaman kütüğü ufalıyor, yonga parçaları çevreye sıçrıyordu. Parçalanmış odunlar solda büyük bir yığın halinde kabarıyordu. Sıcaktan iyice bunalmış durumda doğrularak yanına yöresine baktı. Güzel değildi. Ufacık patlak gözleri, öne doğru eğrilmekten ağzının içine gireceğe benzer kocaman bir burnu, ancak bir erkeğe yakışacak irilikte geniş ve yayvan bir çenesi vardı ki yüzüne hantal, kaba, hatta ahmak bir deyiş veriyordu. Ayrıca boynundaki o çirkin ve kapkara et beni kötü bir ur gibi durmaktaydı. Ama olağanüstü canlı, içi tez, hamarat kadındı. Sarışındı, iri yarıydı, tombuldu. Gövdesinin güneş değmemiş bölgeleri süt beyazlığındaydı ve şimdi her yanı ıslaksı, hafifçe ter kokuyordu. Büyük bir göz odaydı onun evim dediği yer. Kerpiç duvarları sağlamdı. Arka yandaki oldukça geniş iki penceresi dik bayırın kahverengi kırçıl karışımı taşından toprağından başka bir yer görmüyordu. Daha arkada ise yarısı ambar olarak kullanılan bir samanlık bulunuyordu. Yardığı odunların birazını oraya taşıyacak, gerisini ocağın yanı başına istifleyecekti. Ayak yolu daha da ileride, çitlerle çevrili bahçenin sağ köşesindeydi. Bahçe yumuşak eğimli bir tepenin üzerine yaslanmıştı. Aşağıda bozuk ve tozlu bir yol kıvrıla kıvrıla karşı dağın eteklerine kavuşuyordu. Temmuz güneşi ortalığı kavuruyor, yakıyor, sarartıyordu. Serinlikse ağaçların altı serindi biraz.
Yoldan aşağı bir askerin geçtiğini gördü Fadime. Asker de onu görmüştü. Yoldan ayrılarak çite yaklaştı ve oradan "Kolay gele bacı" diye seslendi. "Suyun var ise bana bir tas su verin mi?" Pek susamıştı. Fadime gözlerini kısıp onu dikkatle süzdü. Sonra ses çıkarmadan içeri girip suyu getirdi. Asker "Eyvallah bacı" diyerek tası kaptı. İlk önce sakınarak, sonra oburca kafasına dikti tası. Sular dudaklarının kıyılarından süzülerek çenesinden ceketine damlıyordu. Yeniden "Eyvallah, sağ ol" dedi. Ölmüşlerinin canına değe. Afiyet olsun dedi Fadime. Biraz bazlamayla taze yoğurt ister mi? Halimden anladın, sağ ol. Emme işin acele değil ise sen de bana yardım edeceksin. Şu kütüğü parçalayıvereceksin. Asker kolay diyerek çitten atladı girdi. Kütüğe baktı. Meşe mi bu? He ya, meşedir. Geniş omuzlarına daracık gelen ceketi çıkartıp katladı, ağacın dibine bıraktı. Mintanının kollarını dirseklerine kadar sıvadı. Avuçlarına tükürüp Bismillah çektikten sonra baltayı alarak işe girişti. Daha ilk vuruşta ikiye ayrıldı kütük. İşte o zaman Fadime ondaki korkunç gücü kavradı. Baltayı indirip kaldırırken hiçbir çaba harcamıyor gibi rahattı adam. İlk önce büyük parçalara bölüyor, parçaları ufalıyordu sonra. Kadın karşısına geçmiş ona bakıyordu. Sivilliğinde oduncu muydu acep? Ve onun bu sakin ve rahat halinden adeta gönlü ferahlıyordu. Biraz sonra bit kadar gözleri garip bir ateşle parlamaya başladı. Odunu böyle yaran er kişi... Elde değil. İşini çabuk bitirmişti. Daha yok mu gibilerden bakıyordu yüzüne. Kadın onun önüne söylediğinden daha çoğunu koydu. Peynirden başka soğan getirdi, pekmez getirdi. Yolcu büyük bir iştahla atıştırdı bunları. Birkaç tavuk horoz şurada burada eşeleniyordu. Fadime adamın tam karşısına geçip odunların üzerine ilişti. Nereye şimdi? Şehre mi? Öbürü avurtları dolu dolu kafasıyla evetledi soruyu. İzinli min? Yok, tezkereciyin. Terhis edildin demek ki mi? İyi bildin, evet. Beş düğme altında üç yıl, kolay değil. Karlin nedir? Ne iş tutacaksın şehirde? Ne iş olursa kadere. Nerelisin sen? Pazarcıklıyım. Kimin kimsen var mı? Kadın bayağı kurcalıyordu. Asker neşeli bir sesle yok Allah'tan gayri deyince içini çekti. Üzülmüştü fakirin kimsesizliğine. Basma entarisinin eteğini onun gözü tam çıplak bacaklarına değdiği sırada aşağı çekip indirdi. Ama gerilen kumaşın altında bacaklar, kalçalar daha bir belli olmaktaydı. Bunun üzerine eteğini azıcık yukarı aldı. Daha pekmez ister min? İstemem gayrı, sağ ol. Doydun mu ki?
Doyduk şükür Allah'a. Fadime, afiyet olsun, helal olsun diyerek kalktı. Adamın önündeki yemek artıklarını topladı. Çok yakındılar birbirlerine. Yakıcı, burun kavuran bir koku yükselmişti arada. Kadın tez canlılık etmeden doğruluyor, artan ekmek parçalarını şunu bunu teker teker alıyordu. Yolcu hala kalkmamıştı yerinden. Bacaklarını ileriye uzatmış, sindirim içinde ve gevşek kadını süzüyordu. Apansız sordu. İçeride kim var? Fadime sesi titreyerek, hiç kimse dedi. Yalnız mı? Utanarak gülümsedi. Sonra çatındı. Öyle. Erin erkeğin falan? Yok dedi. Öldü. Altı sene kadar olur. Eskerde öldü. Hiç mi kimsen yok? Görümcem var sade. İşe yaramaz bir kız, sübyan. O da şehre gitti sabahtan. Tavuk götürdü. Akşama dönecek. Neden sordun? Adamın burnu kokuyu almış. Yavaş yavaş doğruldu. Nasıl şey senin görümcen? Kadın bir daha çatındı. Nasılsa nasıl, ne ne gerek senin dedi. Ögrenip de ne eyleyeceksin? Bir şey yapacağımızdan değil, tövbe sorduk. Demek oluyor ki ne akşama dönecek. Sen böyle diyorsun. Akşama da yıl var. Baktı. Fadime birden bakmadı ona. Eve doğru gitti. Eşikte durdu, döndü baktı, sonra içeri girdi. Kapı açıktı. Yolcu ayağa kalktı. Gerindi. Ceketini alıp gidecek gibi oldu. Sonra çevrildi. Ağır ağır eve doğru yürüdü. Yürürken ayağı sakatmış gibi ayağını sürüyordu toprağa. İçeri girince örttü kapıyı. Kadın elindekileri ocağın önüne koymuş, utangaç, bozgun, silik, gözlerini yerden kaldırmıyor, erkeğe bakmıyordu. Yanına gelmesini, sokulmasını bekledi. Sustu. Kolu beline dolandı dolanacak oldu bir sıradaysa, işine git heydi diye parladı apansız. Dul karıyı buldun, eskerlik dönüşü tepesine bineceksin değil mi? Bindikten kelli çulunu çaputunu alıp savuşacaksın değil mi? İlişme bana, vallahi bağırırım, billahi bağırırım, şart olsun bağırırım. Ya üç gün ya dört gün sırtın gerisindeki korulukta saklandı adam. Yemeğini suyunu kadın iletiyordu. Geceleri samanlığa girince kadın da oraya geliyordu. Çünkü iyicene aklını çelmiş, kendi bildiğine yatırmıştı. O bir şey diyecek de kadın yerine getirmeyecek. Tövbe tövbe! Allah sözü bir, onun sözü iki. Ben sığır mıyım ki hep samanlıkta iyileşeceğim? Git görümcenle görüş bu işi, dediği gün Fadime usul usul üstü kapalı sözcüklerle görümcesine açıldı.
Kıyamete kadar Allah'ın bir dağında böyle kimsesiz, ersiz erkeksiz kalacak değillerdi. Güvenilir bir adam bulunan da yanlarına almalıydılar. Kendi dul, fakir bir kadındı. Yarın öbür gün Durdu gelin giden de tek başına, kel başına hangi bir işin ucuna yetişebilirdi? Karşı köyün iti kopuğu, hatta kır bekçisi Mehmet Ali yeğenleriyle sözleşip baskın verseler onlarla nasıl baş edebilirdi? Öyle ki satılmış ortaya çıktığında Durdu kız ona durup bir baktı. Hiç ağız açmadan, bu kimdir demeden. Yengesinin dediğinden çıkmaz, çektiği götürdüğü yere neresi olsa giderdi zaten. Uysal, her daim başı eğik kızdı. Satılmış da nice övsen az, ta yarım saatlik yoldaki akarsudan bakraçlarla kısa günde iki kere, üç kere su taşımakta, şehre tavuklarla yumurtaları götürmekte, ağaçları budamakta, odun yarmakta ve kışı korkusuz atlatmak için bütün hazırlıklarında kadınlara yardımcı olmaktaydı. Boşuna vakit geçirmeyi hiç sevmediğinden üşenmeyip aldı eline keseri çiviyi, yağmurda akan samanlığın damını da onardı. Orada yatıp kalkıyordu kendi. Ama geç yatıyor, er kalkıyordu. Akşam yemeğinden sonra kadınların yanında durmaz, tek başına garip dolaşmaya çıkardı. Bir sabah gördüler, nereden bulduysa iki koyunla bir koç getirmiş kapatmış samanlığa. Amanın gözünü sevem, götür yerine bunları, bize haram yaramaz dedi Fadime. O da kurnaz kurnaz gülüp dedi ki, çobanla anlaşmışım, götürmem. Elini ağzına kapatmış, Durdu da gürledi bu işe. Yengesi onu sübyan bellesin, gelinlik çağında bir kızdı. Kendiliğinden sürmeli kara kara, baygın bakışlı gözleri, fidan gibi ince uzun boyuyla elbette otuzuna merdiven dayamış ve birkaç çocuk düşürmüş o hantal görünüşlü yengesinden çok daha çekiciydi. Pembe ağzının tatlı, sıkılgan bir gülüşü vardı. Erkek daha ilk bakışta gördü bunları ve elverişli durum kollamaya başladı. Fadime'ye karşı ağır ağır değiştirdi davranışlarını. Ona pek yüz vermez oldu. Gel gelelim bu çeşit davranışlar büsbütün ateşlendirmekteydi kadını. Durdu'nun, o cahil kızın çok ağırdı uykusu. Başını yastığa kor, ağzı yarı açık, dalar giderdi ki... Fadime bir süre daha oyalanır, beynini tutuşturan istekler gövdesini tatlı tatlı gerindirir ve kimi zaman kıvrandırır. Artık dayanılmaz kertelere gelince döşekten süzülerek karanlığa sıvışırdı. Satılmış, yorgunum, uykum var, şimdi git diye tersleniyordu. Bir gece onu tepikle kovdu yanından. Ve bu yüzdendir kaçamaklar haftada bire düştü. Buna da razıydı Fadime. Sen bekar, ben bekar. Bu işin sonu nereye varır bakem demekteydi. Böylece evliliğin, evlenmenin adını, korkusuz koyun koyuna yatma muradını daha sık anar olduysa da satılmıştan bir ses gelmedi. Ne alırım diyordu, ne de almam.
Fadime buna bile razı, erkenden sönmeye yüz tutan kadınlığının son kıvılcımlarını bereketli kucağında bir hafta dinlendirip beslemekten bağrı yanmış bir halde hiç sızlanmadan samanlığa girip çıkıyordu yine. Şöyle böyle üç ay doldu. Üç ayın bitiminde erkek temelli huysuzlaşmıştı. Yanına varılmaz, sokulunmaz bir şey olmuştu. Eli böğründe kaldı Fadime'nin. Şaşırdı. Acep kovsa mıydı ki? Gayrı burada iş kalmadı sana dese miydi ki? Bunu böyle söylemeye bir türlü varamadı dili. Gönlü el vermedi. Umutlarını hepten tüketemedi. Sabrın sonu selamet. Tam tersine adamın yanlarında kalmasını sağlayacak başka sözde nedenler aramaya girişti. Durdu gün günden zayıflayıp süzülüyordu. Elini bir işe vurmaz olmuş. Bütün gün sabahtan akşama ayakta sallanır olmuştu. Bıraksan gündüzleri de kıvranıp kalacak döşekte. Adı Durdu ya, kanı da durmuş. Arkadan sürekli yağmurlar bastırdı. Her yan vıcık vıcık çamura battı belendi. Havaya bir gariplik çöktü bayağı. Yalnız havaya mı? Fadime de kendi içine o zamana kadar bilmediği bir yalnızlık acısının çöktüğünü duyuyordu. Evde iki can daha var ki işe yaramıyor. Biri uykulu sersem, öbürü ters, barut fıçısı. Yağmurlu bir geceydi. Sabaha karşıydı. Yakınlara düşen bir yıldırımın şaklamasıyla dikildi döşeğinde. Yeniden çakan şimşeğin keskin ışığı odanın içini gündüze döndürdü. Kadının uyku sersemi bakışları yanı başındaki döşeğin boşluğunu bir anda görüp kavradı. Yine de uzun boylu kuşkulanmadı. Ancak dakikalar geçiyor, Durdu gelmiyordu. Kaygı o zaman baş gösterdi. Bu yağmurda selde kızın dışarıdaki uzun işi ne ola? Nerede bu? Takunyelerini giyip bahçeye çıktı. Helaya gitti baktı. Ola ki hela çukuruna düşmüştür ya da başını yandaki tahtaya dayayıp uyuyakalmıştır orada. Adı Durduysa bunlar olur. Ama kızı aradığı yerlerde bulamadı. En sonunda samanlığa girdi ki hiç akla gelmez. Durdu oradaydı. Adamın yatağında onunla birlikte uyuyordu. Saç baş açık, yalısı yemenisi kayıp düşmüş, çözülen uzun saçlar yastık üzerine dağılmış. Kendilerinden nasıl bir geçişti ki ne gök gürültüsü, ne şimşek, ne de kendinin ayak sesleri, hışımlı solukları onları uyandıramıyordu. Uyandırmak şu yana, kıllarını bile titretmiyordu. Namussuzlar, hayınlar diye homurdanarak onları seyrediyordu kadın. Aklı başından uçup gitmişti. Sonra geldi, yine gitti.
Ufacık gözleri bir çılgınlık bunalımıyla doldu taştı. Sanki onları bakışlarıyla parçalayacak. Geri döndü. Dolaptan gaz yağı şişesini aldı. Ocaktan bir de çıra parçası tutuşturdu. İkisi elinde yağmurdan koruyup sakınarak baygın düşmüş tutkulların başuçlarına dikildi yeniden. Ayağıyla samanları çevreye yaydıktan sonra samanların üstüne gaz yağı serpti. Tuttu ateşi. Alev bir anda parladı. Oradan oraya sıçrayarak yayıldı. Hemen dışarıya uğradı o. Kapıyı dışından örttü. Önüne kocaman iki taş koyarken koyunlarla koçu kurtarmayı düşünmedi değil. Hırsızlık malı değil mi? Varsın onlar da yansın. Tahta aralıklarından ve çatıdan inceden inceye dumanlar süzülüyordu. İçeriden gelen çıtırtıları derin bir hazla ürpererek dinledi. Sonra yağmur altında bayırdan aşağı gelişi güzel koşmaya başladı. Koştu, koştu, soluğu tıkanıncaya kadar koştu. Ayağı bir taşa gelip sendeleyerek düştü. Bayıldı. Gözlerini açtığı zaman kendini ıssız bir kırlıkta buldu. Gırtlağı yanıyordu. Üstü başı çamur içindeydi. Gece olup bitenler yağmurla akmış, yıkanmış gibi belleğinin dışında hiçbir şey düşünmeden sadece kırda yatışına şaşa kalarak düşe sendeleye yol boyuna indi. Sonra bir çığlık atıp orada yeniden bayıldı. Ağzından hafif salyalı köpükler geliyordu. Bu köpükler iki çizgide çenesine, oradan da boğazına doğru akmaktaydı. Ve uzaktan bir jandarma.